Bu akşam konuşulacak çok konu var. Yer yerinden oynuyor desek yanlış olmaz.
Fatma Çelik geldi.
Gerçekten de çok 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 önemli. Maç sonrasında Fenerbahçe Teknik Direktörü Mourinho'nun açıklaması. Fenerbahçe As Başkanı Acun Ilıcalı'nın açıklaması. Maç öncesinde Mourinho'nun açıklaması. İyisiyle kötüsüyle, sevineniyle sevinmeyeniyle, puan tablosuyla bambaşka bir beyaz futbol bu akşam yine ekranlarınızda. iki bin yirmi beşin ilk toplu yayınında sizle beraberiz. Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi yıllar.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Tüm yorumcularıma, herkese
Sağ ol.
Bir iyi seneler, mutlu seneler Ertemciğim.
iyi yıllar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun.
Bugünkü attığın tweetler efsaneydi. Önce seni tebrik ediyorum. Yani ne diyeceğimi ben bilemiyorum. Benim de konuşmak pek haddim değil herhalde Fenerbahçe içindeki tartışmalarla ama yani biz hangi maçı seyrettik?
Estağfurullah ya.
Yani Fenerbahçe kötü oynadı. Yani ben acaba Sinan abi ben hani futboldan anlamıyorum. Sizler ustasınız. Fenerbahçe iyi mi oynadı?
Ne?
İyi oynadık. Hatayspor neydi diyordu Mourinho? Hatayspor o karşımızda Hatay olmasa diyor.
Ne oluyor böyle şimdi?
Bilmem kaç olur diyor.
Bitirsin sonra.
Allah Allah.
Abi yani
Fenerbahçe maçı oynandı. Rasim bitirecek, konuşacak.
Yo, bittikten sonra kesecek çünkü cümleni.
hayır ben bir daha pardon önce Apo, önce Apo abi.
Ya ne, ne, ne diyor şimdi bu?
Benim haddim değil doğru, doğru.
Birdenbire fe, fe, yok yok o değil.
Ben topa girdim. Önce Abdülkerim Durmaz dinleyelim sonra ben konuşayım.
Ya konuş da.
Ama sonra Abdülkerim abiyi kesme bak.
Konuş da.
Kesmiyorum.
Heh.
Ben konuşmayayım.
Hayır hayır konuş da ben.
Bir Fenerbahçe maçının olduğu gece ilk söz bana düşmez.
Yok yok sana da düşer de.
Haklıdır. Haklıdır Apo abim. Ben susuyorum.
Hani Fenerbahçe kötü oynadığıyla birdenbire yani ne anlamadım ben birdenbire.
Biliyorum. Ya abi iyi oynadı, çok iyi oynadı diye Mourinho açıklama yaptı.
Evet, yok.
Ben şok oldum.
E dur bakalım ne konuşalım yani ne oldu da bir konuşuyorsunuz.
Buyur.
Ha, nedir?
Ben bir, ben sesliyorum. Sen, sen bugünkü maçta Fenerbahçe'yi beğendin mi bir Fenerbahçe efsanesi Abdülkerim Durmaz olarak?
Şartlar nedir? Nasıl olur? Neden neden oluyor? Ha? Ha. Er, Ertem Şener sorsun bana soruyu. Ben sen soru senden soru almayacağım.
Abdülkerim abi, bugünkü maçı bir yorumlamanı rica ediyorum.
Evet.
Fenerbahçe'nin futbolunu beğendiniz mi gerçekten?
Senden soru almayacağım.
Neler söyleyeceksin abi?
Fenerbahçe'nin futbolunu beğenmedik.
Heh, bravo.
Niye beğenmedik? Beğenmediğimiz futbola rağmen bu maç normal. altı bir yedi bir bitemez miydi? Pozisyonlara bakınca, kaçan gollere.
Yani Mourinho diyor ki sekiz bir falan da bitebilirdi diyor.
O ben altı diyorum. Eli de alırsın. O biraz abartmış. Antrenör ya. Abartmış.
Hatay lobisi mi var Türkiye'de onu anlamadım.
Ben, ben o abartmış. Bu maç beş bir bitse sürpriz falan der misin?
Hayır.
Kaçan penaltı, kaçan goller, direkten dönen. Maçın başında zaten iki tane Kostić karşı karşıya. Birini kaleci kurtardı, birini kalecinin suratından döndü tesadüf.
Hı hı.
E şey El Nesiri'nin var direkten dönen. İkinci yarı kaçanlar. Şimdi fakat bütün bunlara rağmen ne diyoruz? Fenerbahçe iyi oynamadı. Değil mi? Tabii ki.
Evet.
Neden? Hatayspor'a bakıyoruz.
Zaten zayıf bir takım. Hafta içi cezaları var.
Aynen.
Değil mi?
Hı hı.
Oyuncuları eksik.
Hı hı.
Zaten eksik olmasa bile ligin son sıralarına demir atmış bir kulüp. Maddi imkansızlıklar falan filan. Hani böyle bir takıma tek farklı galibiyeti görünce zaten otomatikman kötü oynadı. Kötü oynadı demeyelim ama temposuz oynadı. Yani gürül gürül her dakika pozisyon. Anladın mı? Sağdan soldan rakibi çıkartmayayım falan filan. Yok. Beşinci viteste ağır ağır oynadılar. Pozisyon buldular falan. Tabii bu insanı mutlu etmiyor. Yalnız atmosfere bak bakmak lazım. Maç hangi atmosferde oynandı? Şimdi yani maçların şimdi burada Sinan futbolcu olduğu için Sinan beni anlıyor. Şimdi futbolcuyken Beşiktaş İnönü Stadı'na bir çıkarsın değil mi?
Topu ayağına almak istemez.
Evet, öyle bir maça çıkarsın ki öyle bir tribün önüne çıkarsın ki top bana gelmesin dersin. Hiç rizikolu işlere girmezsin.
Hı hı.
Hatta her zaman rahat rahat gol yapacağın toplara anlamsız şekilde avuta vurursun falan filan. Çünkü tribünler artık ikiye bölünmüştür. İstifa sesleri var değil mi? İstifa seslerine protesto edenler var.
Çok çok var.
Şimdi bu ruh haliyle bir de böyle bir takımla oynadığın an, tamam mı? Oyuncu bir kere coşkulu havada oynaması mümkün değil. Allah'tan bugün rakip Hatayspor'du. Hatayspor'du. Bugün rakip kazayla Göztepe olsa, Samsun olsa, anladın mı?
Tabii bravo.
Şimdi bu maç bambaşka bir yere giderdi. Bugün hala sen Kadıköy Stadı'nın önünden belki de canlı yayın yapıyordun şu ara.
Evet.
Anladın mı muhabirlerinde? Öyle bir durum olurdu.
Evet.
Şimdi Allah'tan bu Hatay maçına denk geldi. Ama atmosfer oyuncuları bu şekilde anlayabiliyorum yani. Tedirginler. Hatta oyuncu iki bir devre arası içeri girdi ya. Oyuncuya sorsan ikinci yarı oynamayalım tek fark bitsin desen oyuncu kabul edecek. Halbuki normalde ne demesi lazım? Devam edelim ne iki bir ya biz bunları en az dörtlük beşlik yaparız diye. Fakat oyuncu da artık tutuşmuş. Tribünlerin ne olacağını, bir kazada neler yapabileceklerini biliyorlar. Şimdi bu ruh haliyle Fenerbahçe'nin takımının böyle gümbür gümbür şahane oynama ihtimali çok az. Bir şey daha söyleyeyim. Şimdi beni çok iyi anlayacaktır insanlar. Anlayanlara zaten söylüyorum. Fenerbahçe'nin bugünkü oyunu, oyunu, beğenmediğimiz oyunu, kötü oyun evet.
Evet.
Dünkü Galatasaray maçından bağımsız konuşulamaz.
Morallerim bozuldu diyorsun.
Dünkü maçtan bağımsız konuşulamaz. Bunu iş bilmeyen insanlar otururlar televizyon stüdyolarında, YouTube kanallarında konuşurlar. Sebebini araştırmazlar. Dün Galatasaray maçında olası bir puan kaybı olsa idi.
Evet. Daha şevkli olurlar tabii.
Olası, ola, bu tribünler böyle mi olurdu? Bu oyuncular böyle mi oynardı? Bir, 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 yani bir kere buna bakacaksın. Anlatabiliyor muyum Ertem? Ha, stüdyoda oturuyorsun. Ayağına top değmemiş ama kerameti kendinden menkul.
Çıkmışsın, olmuşsun, şöyle dersin. Çok kolaydır o. Şöyle bir de poz vererek. Abi tamam da yani Fenerbahçeli iyi oynamıyor abi. Tempoları düşük. Yani oyuncular tedirgin. Atılacak golleri atamıyorlar abi. Biraz falan kendine bak. Bak bu çok güzeldir he.
Ben Galatasaray'ın oyunu beğenmiyorum.
Bir de bir de bunun bir de bunun alıcısı var. Sen önce kendine bak. Tamam mı? Onun için Fenerbahçe takımının bugünkü oyunu, tribünlerin bugünkü hali öyle dünkü maçtan bağımsız izah edilemez. Dünkü maçta maçı Göztepe kazansa bugün o stat başka bir ambiyans olurdu. Bu oyuncular başka bir şekilde maça saldırırlardı. Anlatabiliyor muyum? Çünkü düşün on bir puan geride maça çıkıyorsun.
Hı hı.
on bir puan geride çıkıyorsun. Yenersen sekize inecek anca. Ha, bütün bunları söyledikten sonra Fenerbahçe iyi mi oynadı? Evet. Milleti mutlu etmeyen, galibiyete bile iki bir tek farklı olduğu için, ki ben de katılıyorum. Hatayspor'un bu kadrosunu üç dört farklı yenememek zaten kendi başlı başına bir eleştiri konusu olması lazım.
Problem, problem.
Yani Hatayspor'dan şu anda daha zayıf kadro var mı? Şu kadrosuyla.
Tabii.
Yani e, e, hayır, bu kadrosunu var ya Adana Demirspor yener.
Adana Demirspor.
Bunlara üç bine attı Adana Demirspor geçen hafta.
Evet, evet, evet.
Hem de Hatay'ın sahasında, Mersin'de. Adana Demirspor üç attı bunlara.
Aynen, aynen, aynen.
İşte onun için diyorum, şartlar ne olursa olsun bu Hatayspor'u
Şimdi, şimdi abi ya sen de atabilirdin. Bugün maç altı bir olsaydı, bak bugün maç altı bir o goller olsa yine biz aynısını konuşuruz.
yenememek.
Tempo yok, doğru. Değil mi? Tempo yok. Arzu, istek, topu yeme yok. Bunları zaten söyleriz ve ben söylüyorum zaten.
Evet, evet.
Ama abi ama bir şey söyleyeceğim yani.
Söylediniz zaten, evet.
Bu olay dediğim gibi başka bir atmosferde, başka bir ruh haliyle bu maç oynanabilirdi. Eğer dünkü maç bitmesi gerektiği gibi bitseydi. Şimdi bunu konuşmadan, bunu konuşmadan, bak çok moda bu bugünlerde. Abi Fenerbahçe'de kötü oynuyor. Tamam, kötü oynuyor. Fenerbahçe kötü oynuyor Eyüp maçında, değil mi? Kötü değil hatta, vasat oynadı, vasat. Puanını kaybetti, değil mi? Fenerbahçe kötü oynuyor Beşiktaş maçında. Çok da kötü değil ama vasat oynadı. Çok gol kaçırdı, Beşiktaş yendi.
Hı hı.
Puanını kaybetti Fenerbahçe, değil mi? Fenerbahçe kötü oynadı İzmir'de, Göztepe'ye puan kaybetti. Samsun'da kötü oynadı, puan kaybetti. Rize'de iyi oynadı, beş attı mesela Rize, Rize'de. Değil mi? Kaybetti. Güzel. Tamam. Zaten söylüyoruz kötü oynadı. Peki şu ne? Bugün Galatasaray çok kötü oynadı. Ama abi bir şekilde kazanıyorlar. Bu, bu bir şekilde kelimesini biraz sonra Ahmet Çakar'dan çok... Çünkü Ahmet Çakar, hayır Ahmet Çakar Türk futbol lügatını ya mesleği gereğiyle bunu bilir.
<laughs>
Winner futbolcuları var, kazandıracak oyuncuları var.
Bir adam
Oo.
Yunus Akgün'ü, Barış Alper Yılmaz'ı var.
e, gel, aa, güzel bak güzel güzel bak tabii sen sen güzel sen, sen çok
Osimhen'i var. Fenerbahçe'de Yunus Akgün yok.
Bravo.
Yani ben böyle derim.
Böyle bravo, doğru.
sen tabii zaten sen, sen zaten dünden beri öyle diyorsun, tamam mı? Ben de bunu
Ama objektif,
İnandı, inandığımı
sen, e, tamam
objektif söylüyor hocam.
söylüyorum yani, evet.
Objektif yeri geldi mi var, benimle de kavga ediyor.
inan tamam sen inandığını söylüyorsun. Sen inandığını söylüyorsun. Ben de inandığımı söylüyorum. Çok kötü oynayarak, çok etkisiz oynayarak Rakip de senden daha iyi oynayarak, daha fizik gücü olarak sahada ağır durarak da, fizik olarak da dünkü maçı hatırlatırım millete ben. Fizik kalite hangi takımın daha iyiydi, kim hangi takım maçın sonlarında hatta başından itibaren daha diri kaldı, konuşuruz. Bak hakem hatalarına girmiyorum. Tamam mı? Bir şekilde kazanıyorlar abi lafı çok teyide açıklamaya muhtaç bir izahtır. Ve bir şekildenin dün özelinde ne şekilde olduğu tüm kamuoyunca malumdur. Bunu ister, bir dakika abi bunu ister, tamam sen lütfen sonra savunma yap.
Abdülkerim abi.
Ne
Savunma değil, hayır hayır. hayır.
Bir şey demiyor abi,
yapıyorsun? Ya,
O on beş dakika
adam bir şey
bir, bir dakika abi.
Rasim bir şey söyleyeceğim.
söylemiyor.
Yap, bir, bak benim konumu
Sonra ben konuşayım,
Abdü,
kesersen değil mi
müsaade.
Abdülkerim abi kesmeyeceğim, kesmeyeceğim.
hocam? Benim ama lafım bitsin, ne demek istediğimi anladın mı sen benim?
Ben ağzımı açmıyorum.
Ben de açmadım.
Ya benim ne demek istediğimi anladın
Ben de açmadım.
Bir dakika, Abdül, bir
mı? Ben
Cevap vereceğim.
dakika Rasim bir saniye.
hayır ben bitirmeden sen ne anladın benim dediğimden?
Abdülkerim abi Fenerbahçe Galatasaray'la mı oynadı bugün, Hatayspor'la mı?
Hayır. Evet, evet bunu mu söyleyecektin?
Acun Ilıcalı çıkıyor Galatasaray'dan bahsediyor.
Bunu mu söyleyecektin? Bunu mu söyleyecektin?
Mourinho çıkıyor Galatasaray'dan bahsediyor.
Bunu mu söyleyecektin?
Siz Galatasaray'la bahsediyorsunuz.
Ha, bunu mu? Peki, peki bir şey söyle.
Bana Hatayspor maçından bahsedin, siz düne gidiyorsunuz.
Evet, ben sana Hatayspor maçında ben <clears throat> anlat, konuşacağız.
Dünden bahsedersek ilerleyen dakikalarda Hatayspor, Hatayspor bittikten sonra Galatasaray maçını konuşalım.
Konuşacağız. Ertemciğim, Ertemciğim.
Ben Galatasaray'ı savunmuyorum Abdülkerim abi, beni biliyorsun.
Sen dün yok, dün dün zaten sen programda konuştun konuşacağını.
E tabii konuşurum.
E tamam konuştun. Şimdi ben de konuşayım, bitecek. Bir dakika daha sabret.
Tamam.
Lütfen.
Sonra ben cevap vereceğim.
Lütfen. Şimdi tabii vereceksiniz. Ben bekleyeceğim ve saygıyla dinleyeceğim zaten. Şimdi efendim kötü oynuyor, bir şekilde kazanıyor. Öyle mi? Aa, iyi bir şekilde kazanıyor. Dün ne, dün ne şekilde kazandı?
Yıldız oyuncular.
Sen istediğin kadar konuşursun. Türk kamuoyunda malumdur. Malumdur. Hiç futbolla, futbolda hakemi, futbolculuk yorumculuğu yaptığı müddetçe hiç hakemden bahsetmeyen sevgili Mustafa Denizli bile artık hakem hakkı bu ne ya demiştir. Bu ne yaptığı programda? Biz mi yanlış algılıyoruz? Biz mi yanlış şeyler görüyoruz? Bu ne demiştir? Her neyse. Şimdi bütün bunlar çok güzel. sekiz puan önde olduğun an diğer tarafın zaten sinirleri oynamış. Bu da güzel olur. Ben saydım sana Fenerbahçe'nin kötü oynadığı, kötü de değil, vasat, vasat oynadığı maçlarda hakem hakem bilmem ben. Kötü oynadı ve puan kaybetti. Niye kötü oynarken kaybedeceği maçı kazanıyor rakibi? E Galatasaray'dan bahsediyor. Bence Fenerbahçe hata yapıyor. Fenerbahçe şampiyonlukta Ali Beyköy Spor'la, ondan Ali Beyköy'den bahsetmeli. Mesela bugün Acun Ilıcalı Ali Beyköy'le çekişiyoruz. Ali Beyköy'e bunlar, bu kıyaklar niye yapılıyor demeli. Galatasaray'ı söylememeli, öyle mi yani?
Ha Galatasaray ayrı da ma- maçtan bahsetmediler.
Öyle mi yani? Öyle mi? Yani onu mu istiyorsanız bileyim. Kimden bahsedecek? Ya sen bunu, sen bunu, hayır sen bunu söyleyen Ertem.
Hatayspor'dan bahsedecek.
Daha iki hafta önce iki takım arka arka oynuyordu.
Evet.
Birisi dörtte Fenerbahçe Galatasaray, birisi dörtte, birisi altıda o maçtan sonra.
Evet.
Evet.
Ya Fenerbahçe maçının devre arasında Metin Üstürk kendi maçının başlamasına yarım saat bir saat kalmış canlı yayında Fenerbahçe'ye söylemediğini daha maçın ilk yarısı he, gördüğü,
Evet. Evet. Orada eleştirmedik mi?
Çok ağır eleştirdik.
gördüğü hakem. Bakın
Eleştirmedik mi?
Yetenek sürücü üzerinden içinden geçti.
bakın bakın bak he.
Şimdi o bantı çıkarttırma Abdülkerim abim bana.
Şimdi he, çıkar evet çık evet evet.
Çıkart, konuştuk ama baba onu da biliyorsun Abdülkerim abicim.
Evet eleştirdiniz. Ha ha eleştirir. Bantı da biraz sonra çıkar, tamam eleştirdiniz.
Tabii. Evet.
Şimdi sen abi Hatay maçını konuş. Niye öbürünü konuşuyorsun? Ben hani Fenerbahçe Galatasaray'la uğraşıyor. Sanki Galatasaray Fenerbahçe'yle uğraşmıyor.
O da uğraşıyor.
Hele şu ya şu puan farkı iki
Ama ya bizim şey, tabii.
Rasim bir dakika bitirsin Abdülkerim abi.
iken, üç iken, kafa kafayken Allah günü açıklamalar, Allah günü söylemler. O zaman mesela Galatasaray Fenerbahçe'yle uğraşıyor mu? Yok. Fenerbahçe uğraşıyor. Öyle mi yani? Bu algılar yeter. Yeter, insanlar bu algılarla bunalmıştır.
Hı.
Fenerbahçe taraftarı bunalmıştır. Bu algıların alıcısı çoktur. Puan olarak önde oynarsın. Kötü de oynasan kazanıyor. Lafı tamamen klişedir. Klişedir, yalandır. İyi oynayan takım kötü takımı yener. Eğer <clears throat> her şeye rağmen bir şekilde lafı tamamen palavradır. Bir şekilde nasıl oldu? Dün zaten bütün Türk kamuoyunda malumdur.